Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz yani bunun tarzındaki erkekler çok seviyor bu tarz şeyleri. Onu da fark ettim.
Şu yemeğini soğuttun yemeğini. Bırak şimdi sen onları. Bırak bunlar burada nasılsa. Bırak şimdi onları. Hadi yemek.
Sen ne kadar bırak sen <laughs> oynamadan duramaz o. Hepsine bakacak illa.
Anne buna bak.
Baksın annem.
Al onu.
Anne sen alsana.
Yok ben kızım, ben o tarz değil. Benim tarzım var. Al koy çantana. Şu yemeğini bak buz gibi ettin. Şu yemeklerini alır mısın şuradan?
Hani buradaki serüveni bırakmamız lazım artık, yemek almıyor.
Hangi serüvene?
Bak burada yemekleriniz ha.
Senden kurtulalım diyorum bana ya.
<laughs>
Gece rüyalarına girelim kıyafet. <laughs>
Kimse memnun değil buradakilerin. Hiçbiri memnun değil.
Ta benim var ya bu kıyafetlerim, kız kardeşim Allah razı olsun çalınan bütün kıyafetlerimi toplamış.
Geçen ayrı anne ben <laughs> ikna etmeye çalıştım da.
Yemin ederim size var ya, koskoca bu Antalya giyinir bütün her şeyi öyle,
Ya abi. Zar atsan ne olur mu?
İyi.
yemin ederim ki.
Yemeklerini unutma ha. Hadi gidelim buradan. Bana bak. Alırsan şunları da birilerine ver. Bak şunları.
Tamam anne, alıp koyarım bazanın altına koyarım.
Tamam.
Hadi Tolga görüşürüz.
Olga. Bak yine aynı.
Normalde ağzına sıçacaktım da vazgeçtim. Seviyorum onu ben gene de.
Evet.
Ne olursa olsun sevmiyorum.
Kıyamıyoruz değil mi? Evet.
<laughs> Ama bir süredir gelmiyordu yanımıza.
Utanıyordu.
Saatinin yüzü kapat.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz yani bunun tarzındaki erkekler çok seviyor bu tarz şeyleri. Onu da fark ettim.
Şu yemeğini soğuttun yemeğini. Bırak şimdi sen onları. Bırak bunlar burada nasılsa. Bırak şimdi onları. Hadi yemek.
Sen ne kadar bırak sen <laughs> oynamadan duramaz o. Hepsine bakacak illa.
Anne buna bak.
Baksın annem.
Al onu.
Anne sen alsana.
Yok ben kızım, ben o tarz değil. Benim tarzım var. Al koy çantana. Şu yemeğini bak buz gibi ettin. Şu yemeklerini alır mısın şuradan?
Hani buradaki serüveni bırakmamız lazım artık, yemek almıyor.
Hangi serüvene?
Bak burada yemekleriniz ha.
Senden kurtulalım diyorum bana ya.
<laughs>
Gece rüyalarına girelim kıyafet. <laughs>
Kimse memnun değil buradakilerin. Hiçbiri memnun değil.
Ta benim var ya bu kıyafetlerim, kız kardeşim Allah razı olsun çalınan bütün kıyafetlerimi toplamış.
Geçen ayrı anne ben <laughs> ikna etmeye çalıştım da.
Yemin ederim size var ya, koskoca bu Antalya giyinir bütün her şeyi öyle,
Ya abi. Zar atsan ne olur mu?
İyi.
yemin ederim ki.
Yemeklerini unutma ha. Hadi gidelim buradan. Bana bak. Alırsan şunları da birilerine ver. Bak şunları.
Tamam anne, alıp koyarım bazanın altına koyarım.
Tamam.
Hadi Tolga gözlük.
Tolga. Bak yine aynı.
Normalde ağzına sıçacaktım da vazgeçtim. Seviyorum onu ben gene de.
Evet.
Ne olursa olsun sevmiyorum.
Kıyamıyoruz değil mi? Evet.
<laughs> Ama bir süredir gelmiyordu yanımıza.
Utanıyordu.
Zaten yüzü
Ha, bir tane daha mı çorap kalmış?
Evet arkadaşlar. Tolga'yı gördünüz. Geldi en sonunda.
Valla daha biraz daha ellerim elleri de şişmiş.
Aa. Burak.
Anne. Bu sefer ellerim elleri de şişmiş.
Ey, oğlum.
Ben size dedim araya gidecek o.
Vallahi o gidici. O gidici, ben sana söyleyeyim. Üzülüyorum ama gidici yani. Bir aradığımız bir çocuk vardı ya. İlan çıkarmıştık, o da ölmüş. Hastanede ölmüş. Muhammed'i bilmiyorum. Buralarda değil, görmedim.
Ne zaman Muhammed konuşsak denk geliyor eleman.
Görürsem söyle. He, Muhammed'i ne zaman konuşsak denk geliyor, doğru söylüyor. Arkadaşlar beğeni istiyor. 1700 kişiyiz ve 28K beğeni var. Beğeni istiyorum ya.